Biz bu videoyu tatilde çekiyoruz. Tatil dönemlerinde çekiyoruz. Ama yakında okullar açılıyor. Okullar açılınca bütün çocuklar yavaş yavaş okula gidecekler. İlkokula yeni başlayanlar var. İçleri kıpır kıpır heyecanlılar. Belki ana sınıflarından ya da kreşten alışıklar ya da ilk defa gidecekler var. Öyle bir heyecan ki bu heyecanla biraz da korkuyla işte o stresle annelerine babalarına sorun yaratabiliyorlar. Bununla ilgili homeopatik faydalar var. Ancak sonrasında gelen dönemlerde, yani eskiden bizim ortaokul dediğimiz şu anda ilk öğretime dahil olan dönemde ya da orta öğretim şu anda dediğimiz lisede sınavlar var. Liseye giriş sınavları var. Lisenin bitiminde de üniversite sınavları var. Hepsinde sınav heyecanı son sınıflarda başlıyor. Naci biraz şınav heyecanı çekiyor çünkü biraz tombik. Kollar yetmiyor. Bu çocuklarda da ya benim bilgim yetmezse endişeleri var. Okullar bazen stres kaynağı ama aslında heyecan, öğrenmeye açlığın giderildiği kaynaklar olmalı. Burada öğretmenlere çok iş düşüyor. Homeopati kaygıları, endişeleri, stresi, şunu bunu azaltıyor. Evet tamam ama çocuklar bir de okulda eğlenmeli. Öğrenmeyi eğlenerek yapmalı. Öğretmenler güzel oyunlarla, belki izletecekleri güzel videolarla, çünkü günümüzde artık öğrenme videolarda daha fazla arttı. O yüzden ben de YouTube kanalı çekiyorum. Kullanmalı, kullanılmalı. Yapay zeka kullanılmalı. O kadar çok örnek var ki bunlarla ilgili. Şu geçiş döneminde biraz zorluk var. Ama öğrencilerin öğrenmesini arttırmak için yapay zekaların, videoların, oyunların dersin içine entegre edilmesi öğretmenliğin en önemli yeteneklerinden biri. Sevgili öğretmenler, ben anlattım, oldu bitti, geçti, dönemi bitti. Artık çocukları dersin içinde tutmanın başka yöntemlerini aramak zorundasınız.